Bir şey var mı? Açıyorum. Oo, bir dakika. Ne oluyor lan? Şu an ikisi de burada arkadaşlar. Cartoon Cat de evimde, Siren Kafa da evimde, gördünüz. Yine inanamayacağınız bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne mi yapacağız? Gece üçte Siren Kafa ve Cartoon Cat'i aynı anda görüntülü arayacağız. Görüyorsunuz saati bakın. Ve bugün Siren Head ve Cartoon Cat'i aynı anda arayacağız. Gece üçte görüntülü bir şekilde bakalım birbirlerini gördüklerinde Siren Kafa ve Cartoon Cat ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Umarım çok kötü şeyler olmaz arkadaşlar. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten ne olacak hiç bilmiyorum. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu video böyle bir üç bin dört bin like bekliyorum Okan Sarıoğlu. Bu tarz videoların devam için alt alttan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma göz mutlaka abone olun. Bilmeyen için yeni videomdan haberdar olmak için o çan işareti çok önemli. Instagram'da hepinizi bekliyorum. Mutlaka takip edin. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Bakın burada benim kendi kullandığım telefonum var arkadaşlar. Buradan Siren Kafayı arayacağım görüntülü bir şekilde ve burada da eski telefonum var. Eski kullandığım telefonumu hatırlıyorsunuzdur belki. Buradan da Cartoon Cat'i arayacağım. Görüntülü olarak tabii ki de. Ve açtıkları gibi birbirlerini göstereceğim arkadaşlar. Bakalım birbirlerini gördüklerinde ne olacak, nasıl tepki verecekler. Oh, gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar ama bunu yapacağım. Şimdi aramaya geçiyorum. Biliyorsunuz aylar önce ilk Siren Kafa videolarını çekmeye başladığım zaman Siren Kafa ile Slenderman'i aramıştım ve gerçekten inanılmaz şeyler olmuştu. İkisi birden evime gelmişti. Yine öyle bir şey olabilir diye gerçekten korkuyorum arkadaşlar. O zaman aramaya geçiyorum arkadaşlar. Önce Siren Kafa'yı arıyorum. Evet, şu an Siren Kafa aranıyor. Bakın şu an çalıyor, duyuyorsunuz. Buradan da hemen Cartoon Cat'i arıyorum. Konuşamadım. Evet. Şu an ikisi de çalıyor. Bakın şu an ikisi de çalıyor. Bakalım önce hangisi açacak? Açtıkları gibi Siren Kafa ve Cartoon Cat açtığı gibi birbirlerini göstereceğim abi. Umarım açarlar ama gerçekten bir yandan da çok korkuyorum. <sighs> Çalıyor arkadaşlar. Umarım açarlar. Evime gelirler mi hiç bilmiyorum ama belki de gelirler. Hadi abi açın biriniz. Abi hala açan olmadı. Galiba açmayacak. Oo! Lan! Siren Kafa Cartoon Cat açtı. Bir dakika, birbirine göster. Cartoon Cat'i de mi aradın diyor. İşini bitireceğiz senin dedi. Az. Görüntüler bozuldu. Lan! Kapandı. İkisi de kapandı. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Resmen ikisi de açtı. Birbirlerine gösterdiğinde ikisi birden delirdi arkadaşlar. Gördünüz. Cartoon Cat böyle değişik böyle bağırıyordu. Siren Kafa'da beni Cartoon Cat mi aradı falan bir şeyler dedi. Tam anlamadım. İşini bitireceğiz senin dedi. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Resmen birbirlerini görünce delirdiler. İşini bitireceğiz senin dedi. En sonunda ekran Evden bir ses geldi. Gerçekten evden bir ses geldi. Bir dakika, ne oluyor lan? Arkadaşlar bakın, dışarıdan bir ses geldi. Resmen dışarıdan bir ses geldi. Çıkıp bakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Siren kafa veya cartoon cat gelmiş olabilir, bilmiyorum. Yani siren kafa çok büyük biliyorsunuz, eve giremeyebilir ama cartoon cat gelmiş olabilir. Çıkıp bakayım mı arkadaşlar? Çıkıp bakayım mı? Hatta şöyle açıyorum kapıyı. Kapıyı açıyorum, bakalım bir şey var mı? Açıyorum kapıyı. Oo, bir dakika. Ne oluyor lan? Lan duyuyor musunuz? Abi siren seslerini duyuyor musunuz? Bu sefer de dışarıdan siren sesleri geliyor. Abi oradan ne ses geldi bilmiyorum. Buradan siren sesleri geliyor şu an. Bir dakika. Bakacağım arkadaşlar. Pencereden dışarı bakacağım. Abi duyuyor musunuz siren seslerini? Şöyle açayım. Açtım arkadaşlar. Abi ne oluyor, duyuyor musunuz siren seslerini? Lan! Lan şuna bakın. Oh, oh, kapa kapa kapa. Arkadaşlar gördünüz mü? Lan perde sıkıştı. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Resmen siren kafa oradaydı abi. Resmen siren kafa oradaydı bak. Bir daha bakalım. Gitti mi bilmiyorum arkadaşlar. Bir daha bakacağım. Şu an bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Resmen siren kafa oradaydı. Gördünüz siz de. Abi ne yapacağım gerçekten şu an hiç bilmiyorum. Arkadaşlar çıkıp bir baksam mı? Dışarı çıkıp bir siren kafaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beni yakalamaz ama çıkacağım, bakacağım arkadaşlar. Şöyle kapıyı açıyorum. Umarım bana zarar vermez. Çıkıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum. Şu kapıyı da açayım. Şu ışığı da açayım şuradan. Açıyorum arkadaşlar. Bakalım dışarı. Lan! Lan cartoon cat! Lan cartoon cat! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Gördünüz mü? Abi resmen cartoon cat oradaydı. Arkadaşlar dışarı siren kafaya bakmaya gidiyordum ve cartoon cat oradaydı. Abi! Şu an ikisi de burada arkadaşlar. Cartoon Cat de evimde, siren kafa da evimde, gördünüz. Abi ne yapacağım ben? Arkadaşlar benim gerçekten şu an direkt saklanmam lazım. Resmen cartoon cat de orada, siren kafa da orada. Arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti. Şu an siren sesleri kesildi bakın. Şu an hiçbir şekilde duyulmuyor siren sesleri. Bilmiyorum, belki de siren kafa gitmiştir arkadaşlar. Umarım gitmiştir yani. Çünkü şu an siren sesleri gelmiyor. Bir de arkadaşlar Cartoon Cat'e bakalım. Orada cartoon cat de vardı, gördünüz. Bir de oraya bakacağım.
Açıyorum kapıyı arkadaşlar. Açıyorum kapıyı, bir dakika, şuradan bakarsam bir şey görebilir miyim? Yok, gözükmüyor. Açıyorum kapıyı arkadaşlar. Umarım burada değildir. Evet, şimdi bu kapıyı da açacağım. Bu kapının arkasındaydı Cartoon Cat. Gördünüz siz de arkadaşlar. Açacağım. Oo, lan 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 şuna bak. Cartoon Cat oradaydı. Abi yemin ederim. Arkadaşlar Cartoon Cat oradaydı. Cartoon Cat hala gitmemiş, gördünüz. Abi resmen bana saldıracaktı. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ne yapacağım ben, resmen Cartoon Cat hala oradaydı. Lan siren sesleri tekrar başladı. Siren sesleri tekrar başladı. Siren kafada, Cartoon Cat de hala burada arkadaşlar. Hızlıca burada videoyu bitirmek istiyorum. Benim hemen saklanmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gece üçte Siren Kafa ve Cartoon Cat'i aynı anda görüntülü aradım ve gördünüz. İkisi de evime geldiler. Gerçekten şu an ne yapacağım bilmiyorum. Çok korkuyorum. Videonun sonuna gelin. Mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.